Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz toplama işleminin sonucunu tahmin etme. Önemli bir bilgiyle dersimize başlıyoruz. İki doğal sayının toplamını tahmin ederken sayılar en yakın onluğa yuvarlanır. Evet, aşağıda bir işlemimiz var. İşlemin sonucunu tahmin edelim ve gerçek sonuçla karşılaştıralım. Evet arkadaşlar, işlemimize bakıyoruz. yirmi altı ile elli birin toplamı. Ama ilk olarak tahmini sonucu bulmak istiyorum. Tahminleri alalım. Acaba işlemimiz tahmini olarak kaç çıkıyor? Arkadaşlar, bilgide de bahsettiğim gibi bakın, tahmini bulurken sayıları en yakın onluğa yuvarlıyoruz. Yani yirmi altı ile elli biri en yakın onluğa yuvarlamam gerekiyor. Evet, yirmi altıya bakalım. yirmi altının birler basamağında altı var. altı beşten büyük. O halde sayımız bir sonraki onluğa yuvarlanır. yirmi altı otuza yuvarlanır. elli bire bakıyoruz. Birler basamağında bir var. Yani beşten küçük. Sayımız bir önceki onluğa yuvarlanır. elli bir elliye yuvarlanır. Şimdi sayıları toplayabiliriz. sıfır, sıfır daha sıfır, üç, beş daha sekiz. Evet, işlemimiz tahmini olarak seksen çıkıyor. Bakalım gerçekte işlemin sonucu nedir? Evet, toplama işlemini yapalım. altı, bir daha yedi, iki, beş daha yedi. Arkadaşlar, gerçek sonuç yetmiş yedi, tahmini sonuç seksen. Şimdi aradaki farkı bulabilirim. Tahmini sonucum seksendi. sekseni yazıyorum. Gerçek sonucum yetmiş yedi. yetmiş yediyi de yazıp aradaki farkı buluyorum. sıfırdan yedi çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. ondan yedi çıkarsa üç kalır. yediden yedi çıkarsa sıfır kalır. Arkadaşlar, aradaki fark üç. Bakın, tahmini sonucum gerçek sonuçtan üç fazladır. Birinci etkinliğimizle devam ediyoruz. Tuana okul için kırtasiyeden alışveriş yapıyor ve bir çanta ile bir de defter alıyor. Evet arkadaşlar, bakın bir çanta altmış yedi lira, bir de defter alıyor yirmi iki liraya. Peki ödeyeceği toplam para miktarını tahmini olarak bulalım. Sizce Tuana tahmini olarak ne kadar ödemiş olabilir? Tahminleri alalım arkadaşlar. Bakın Tuana da zihinden hesaplamaya çalışıyor. Ne kadar ödemesi gerekiyor? Evet, tahmin ederken ne yapıyoruz?
Sayıları en yakın onluğa yuvarlıyoruz. Çanta altmış yedi liraydı, defter yirmi iki lira. Şimdi bu sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. altmış yedi altmışa mı yetmişe mi yuvarlanır? Evet, yetmişe yuvarlanır. yirmi iki yirmiye mi otuza mı yuvarlanır? Evet, yirmiye yuvarlanır arkadaşlar. Şimdi tahmini olarak bulabiliriz. sıfır, sıfır daha sıfır, yedi, iki daha dokuz. Tahmini olarak doksan lira ödemesi gerekiyor. Peki gerçek sonucu bulalım. Gerçekte ne kadar ödeme yapması gerekiyormuş? altmış yedi ile yirmi ikiyi toplayalım. yedi, iki daha dokuz, altı, iki daha sekiz. Gerçekte seksen dokuz lira ödeme yapması gerekiyor arkadaşlar. Bakın yaklaştık ama tahmini sonuç ile gerçek sonuç birbirine yakın. Şimdi yan tarafta tahmini sonucu yazalım. doksan. Gerçek sonucu da yazıyorum. seksen dokuz. Aradaki farkı buluyoruz. Sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyorum. ondan dokuz çıkarsa bir kalır. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. Arkadaşlar aradaki fark bir. Bakın tahmini sonuç gerçek sonuçtan bir fazla çıktı. İkinci etkinlikle devam edelim. Aşağıda verilen balonların toplam sayısını tahmin edelim ve gerçek sonuçla karşılaştıralım. Evet, rengarenk balonlarım var. Şimdi tahmini olarak kaç balon olduğunu bulmaya çalışıyorum. Evet, zihinden yapıyoruz arkadaşlar işlemlerimizi. Tahmini sonuçları bulurken ne yapıyorduk? Sayıları en yakın onluğa yuvarlıyoruz. otuz altı kırka yuvarlanır. yirmi üç yirmiye yuvarlanır. Şimdi tahmin yazan yere toplama işlemini yapalım. kırk ile yirmiyi topluyorum. sıfır, sıfır daha sıfır, dört, iki daha altı. Tahmini olarak altmış balon varmış. Peki gerçekte kaç balon olduğunu bilmek istiyorum. O zaman otuz altı ile yirmi üçü topluyoruz. altı, üç daha dokuz, üç, iki daha beş. Gerçek sonucum elli dokuz, tahmini sonucum altmış. Şimdi aradaki farkı buluyorum. altmıştan elli dokuzu çıkarıyorum. sıfırdan dokuz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. ondan dokuz çıkarsa bir kalır. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. Aradaki fark bir. Evet, boyayalım. Evet arkadaşlar, tahmini sonucum gerçek sonuçtan bir fazladır.
Üçüncü etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıda dede ve torununun yaşları verilmiştir. Yaşları toplamını tahmin edelim ve gerçek sonuçla karşılaştıralım. Evet, tonton bir dedemiz var. Dede yetmiş iki yaşında ve torunu yirmi bir yaşında. İlk olarak tahmin edelim. Acaba yaşları toplamı kaç olabilir? Tahmin ederken ne yapıyoruz? Sayıları en yakın onluğa yuvarlıyorum. yetmiş iki kaça yuvarlanır arkadaşlar? Evet, yetmişe yuvarlanır. yirmi bir yirmiye yuvarlanır. Tahmini yazan yere yetmiş ile yirmiyi topluyoruz. sıfır, sıfır daha sıfır, yedi, iki daha dokuz. Tahmini ikisi doksan çıkıyor arkadaşlar. Peki gerçek sonucu bulalım. Dede ile torunun gerçek sonucunu buluyoruz. yetmiş iki ile yirmi biri topluyorum. iki, bir daha üç, yedi, iki daha dokuz. Gerçekte dede ile torunun yaşları toplamı doksan üçmüş. Tahmini olarak da biz doksan bulduk. Yani çok yakın birbirine, öyle değil mi? Peki aradaki farkı buluyoruz. doksan üçten doksanı çıkarıyorum. üçten sıfır çıkarsa üç kalır. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. Arkadaşlar aradaki fark üç. Bu kez tahmini sonucum gerçek sonuçtan üç azdır. Dördüncü etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıda verilen kitapların toplam sayısını tahmin edelim ve gerçek sonuçla karşılaştıralım. Evet, kitaplığa bakalım. Birinci rafta kırk dokuz kitap, alttaki rafta otuz sekiz kitap var. Evet, tahminleri alalım. Sizce kaç kitap vardır? Bir tahmin edin arkadaşlar. Hemen zihinden yapıyoruz bunları. Tahmini bulurken ne yapıyoruz? Sayıları en yakın onluğa yuvarlıyorum. kırk dokuz elliye yuvarlanır. otuz sekiz kırka yuvarlanır. Şimdi elli ile kırkı topluyorum. sıfır, sıfır daha sıfır, beş, dört daha dokuz. Tahminen doksan kitap varmış arkadaşlar. Peki gerçek sonucu bulalım. Gerçekte kaç kitap var? kırk dokuz ile otuz sekizi topluyorum. dokuz, sekiz daha on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. dört, üç daha yedi. bir de elde vardı sekiz. Evet, gerçekte seksen yedi kitap varmış arkadaşlar. Çok yaklaşmışız. Peki aradaki farkı bulalım. doksandan bakın seksen yediyi çıkarıyorum.
Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. ondan yedi çıktı, üç kaldı. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. Evet, aradaki fark üç. Yani tahmini sonuç gerçek sonuçtan üç fazladır. Beşinci etkinlikle devam edelim. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi işlem sonuçlarıyla karşılaştırınız. Evet arkadaşlar, tahminleri siz zihninizden yapabilirsiniz. İlk işlemim yirmi altı ile kırk üçü topluyorum. Tahmin ederken ne yapıyoruz? Evet, sayıları en yakın onluğa yuvarlıyoruz. yirmi altı yirmiye mi otuza mı yuvarlanır? Evet, otuza yuvarlanır. kırk üç kırka yuvarlanır. Şimdi tahmini sonucu bulalım. otuzla kırkı topluyor, toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır, üç dört daha yedi. Tahmini olarak yetmiş çıktı. Peki gerçek sonucu bulalım arkadaşlar. yirmi altı ile kırk üçü topluyorum. Acaba tahmini sonuçla gerçek sonuç birbirine yakın mı? altı üç daha dokuz, iki dört daha altı. Evet, gerçek sonuç altmış dokuz çıktı. Birbirine çok yakın arkadaşlar. Ama tahmini sonuç gerçek sonuçtan bir fazla çıktı. Alttaki işleme bakalım. on üç ile altmış biri ilk olarak tahmin ediyoruz zihnimizden. on üç ona yuvarlanır, altmış bir altmışa yuvarlanır. Şimdi tahmini sonucu bulabilirim. on ile altmışı topluyorum. sıfır sıfır daha sıfır, bir altı daha yedi. Tahmini sonuç yetmiş çıktı. Bir de gerçek sonucu bulalım arkadaşlar. on üç ile altmış biri topluyoruz. üç bir daha dört, bir altı daha yedi. Gerçek sonucum yetmiş dört çıktı. Bakın arkadaşlar, bu kez tahmini sonuç az çıktı. Yani tahmini sonuç gerçek sonuçtan dört azdır. Alttaki işleme bakalım. otuz dokuz ile otuz sekizi ilk olarak tahmin edelim. otuz dokuz kırka yuvarlanır. otuz sekiz de kırka yuvarlanır. Şimdi tahmini yazan yere evet kırk ile kırkı toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır, dört dört daha sekiz. Tahmini olarak seksen çıkıyor arkadaşlar. Bir de işlemin gerçek sonucunu bulmak istiyorum. otuz dokuz ile otuz sekizi topluyoruz. dokuz sekiz daha on yedi, elde var bir, üç üç daha altı, bir de elde vardı yedi. Evet arkadaşlar, tahmini sonucum seksen, gerçek sonucum yetmiş yedi. Yani tahmini sonuç gerçek sonuçtan üç fazladır. Son olarak yirmi bir ile elli yediyi topluyorum.
Evet, tahmin ederken ne yapıyoruz? Sayıları en yakın onluğa yuvarlıyorum. yirmi bir yirmiye yuvarlanır. elli yedi altmışa yuvarlanır. Şimdi yirmi ile altmışı topluyoruz. sıfır, sıfır daha sıfır, iki, altı daha sekiz. Tahmini olarak seksen çıktı ama ben işlemin gerçek sonucunu da yapmak istiyorum. yirmi bir ile elli yediyi toplayalım. bir, yedi daha sekiz, iki, beş daha yedi. Gerçek sonucum yetmiş sekiz. Evet arkadaşlar, tahmini sonuç gerçek sonuçtan iki fazladır.